O şeyden başlasın, Batı'ya Moğolların gelişinden. Yani ne şekilde yola çıktılar.
Yalnız istirhamımdır, niyazımdır, ricamdır. Ne olur kesmeyin sözünü konu.
Pelin Hanım'a söyleyeyim.
Sen daha çok kestin.
İftiraya bak. <laughs> İnanılmaz bir şey. Yani ben bu kadar sözü kesilen bir insan.
Sen daha çok kestin.
Ben burada böyle oturuyorum.
Tamam. Buyurun beyefendi.
Evet Osman.
Ben başlarken iki hususu çok mail aldım bu hafta ben.
Buyurun.
Dolayısıyla iki hususu tekrar vurgulamak istiyorum. Birincisi, Türkler ve Moğollar iki farklı millettir. Türkçe ve Moğolcanın gramer ve kelime ilişkisi vardır. Türkler ve Moğollar uzun süre aynı devletler içerisinde yer almışlardır. Dolayısıyla birbirlerinden uzun bir süre zarfında etkilenmişlerdir. Ancak bu aynı millet oldukları anlamına gelmez. İkincisi, Cengiz Han kesinlikle Türk değildir, Moğol'dur. Ana dil olarak Moğolca konuştuğunu biliyoruz. Bütün kaynaklarda bu zikrediliyor açık bir şekilde. Eski Türk devlet geleneklerinden etkilenmiştir. Eski Türk dininde keza ortak unsurlara sahiptir. Ama bu Cengiz Han'ın Türk olduğu anlamına gelmez. Evet, Temuçin'in 1203 yılında Kerayitleri, ardından Naymanları ortadan kaldırarak 1206 yılında bütün Moğolistan'ın hakimi olduğunu geçen hafta söylemiştik.
Han olduğunu.
Han, evet, Han unvanını almıştır. Cengiz Han unvanını almıştır. Ve gizli tarihte zikredildiği gibi keçe çadırda oturan bütün göçebelerin hükümdarı olarak tahta çıkmıştır. Kısa bir süre sonra 1209 yılında Uygurlar kendisine bağlamıştır. 1211 yılında Kırgızlar Moğol İmparatorluğu'na bağlanmıştır. 1206 yılında Şihiya, yani Batı Çin'e hakim olan mahalli Çin hanedanıyla savaşa girişmiştir. 1209 yılından itibaren de Kin İmparatorluğu'yla, yani Çin'in doğusunda ve ortasında hüküm süren imparatorlukla savaşlara başlamıştır. Ardından 1216 yılından itibaren Batı Orta Asya'ya hakim olmuştur. 1218 yılında Karahıtay Devleti'ni ortadan kaldırmıştır ve Orta Asya'nın en güçlü imparatorluğunun hükümdarı durumuna gelmiştir. Bu tarihten itibaren biz Cengiz Han'ın Harizmşahlar Devleti ile komşu duruma geldiğini görüyoruz. 1218 yılında cereyan eden önemli bir hadise Harizmşahlarla Moğolları karşı karşıya getirmiştir. Moğol İmparatorluğu'ndan gönderilen bir ticaret kervanı ki yaklaşık 450 tüccar ve 500 kadar deveden oluşuyordu. Otrar şehrinde İnalcık isimli şehrin valisi tarafından durdurulmuş ve ticaret kervanında bulunan mallar yağmalandığı gibi tüccarlar da öldürülmüştür. Cengiz Han bunun üzerine son derece soğukkanlı davranmıştır. Büyük bir elçi heyetini batıya göndermiştir. Harizmşah Alaaddin Muhammed'den Valinin, Otrar valisinin cezalandırılmasını, tüccarların mallarının kendisine iade edilmesini istemiştir. Alaaddin Muhammed bilemediğimiz sebeplerden dolayı elçilik heyetini öldürtmüştür.